Ben Lokumcu Enver, halısıyla, kilimiyle, gülüyle, lavantasıyla meşhur Dazkırı'dasınız. Tabii meşhur olan bir de lokumcusu var, o da benim. Malum Afyonkarahisar'dayız. Afyonkarahisar lokumuyla meşhur olan bir ilimiz. Sucuğuyla, her şeyle meşhur olan bir ilimiz. Ben de etleri böyle lokum kıvamında yaptığım için bana da lokumcu dediler. Yıllardan beri herkes lokumcu olarak tanır Dazkırı'da, çevrelerde de. Etleri lokum gibi yaptığım için lakabımız Lokumcu Enver. Izgara tarzı pide, lahmacun, pizza, Adana, köfte, tavuk kanat, tavuk pirzola, antrikot, saç kavurma, beyti sarma, kuzu ciğer, tandır. Yani eti bize verin, <laughs> biz işleyelim. Genel olarak bütün yemeklerim meşhurdur. Herkes severek yer. Mesela pidelerim çıtır çıtırdır, çok güzeldir, çok keyiflidir. Lahmacunum keza öyledir. Izgaralarım, köftemiz, Adana'mız günlük olarak yapılır, tazedir ve çok lezizdir. Kendimize has Adana kebabımız vardır. Ballı cevizli tahinli pidemiz vardır. Cilvelimiz vardır. Mesela cilveliyi söyleyebilirim. Cilveli lahmacunun üzerine Adana'yı koyuyoruz. Ben bu şekilde servis ediyordum. Yani müşterilerimiz bize nasıl yiyelim, nasıl yapalım diye sordular. Biz de dedim işte bunun cilvesi buradan geliyor. İsmi de cilveli olsun dedik. Lahmacun üzerine Adana'yı koyduğumuz yemeğimizin ismi de cilveli oluyor.
2008 yılından beri Dazkırı'da esnaflık yapıyorum. Öncesinde de var tabii. Ortalama 25 yıldan beri bu önlük üzerimizde. Yani bulaşıktan başladık biz bu işlere. Şu anda işletmemiz var. Dazkırı'dayız. Biz sırtımızda ceketimiz vardı. Başka hiçbir şeyimiz yoktu. Esnaflıkla geldik yani buraya kadar. Çok şükür çalışan personellerimiz var. Onların karınlarını doyuruyoruz, ailelerini doyuruyoruz. En keyif aldığım kısım burası. İnsanlara ekmek vermek. Bugünkü sizin için koyduğum karışık bir ızgara tepsisiydi. Ben genelde müşterilerime yaptığım ızgara tepsi olaraktan veya başka türlü sunduğum, gelen müşterinin durumuna göre mesela bir muhtar geliyor bugün, o tabağın adını muhtar koyuyor. Bir vali geliyor mesela, o tabağın adı vali oluyor bana göre. Bugün sizinkine yanardağ koymak istedim. Bana göre böyle bir görüntü olaraktan yanardağ vardı. Sizi de çok ateşli gördüm. <laughs>
Her yere gider.
İsmi Yanardağ olsun sizin bugün tepsinin ismi. Gayet de keyifliydi yani. Izgara tepsisi. <laughs> Ballı cevizli tahinli Aydın yöresine ait bir yemektir. Yani tatlıdır. Çok keyifli bir tatlıdır. Ben sadece yorum kattım buna. Yorumumuzda ne var? Ballı cevizli de doğallık var. Tahinimiz Dazkırı'mızın tahini. Balımız organik. Dazkırı'nın lavanta balı özellikle. Cevizimiz gene Dazkırı'mızın köylerinden aldığım, annelerinden aldığımız ceviz.
Bütün doğallıkların bir arada olduğu muhteşem bir tatlı. Normalde bunu mesela diğer şef arkadaşlarımız, usta arkadaşlarımız şeker kullanarak yapıyor ama ben genelde şeker kullanmayı sevmiyorum. Tatlandırma kısmında tamamen doğal olan kendi balımızdan yapıyorum. Şu anda Dazkırı'nın organik lavanta bal atıyoruz üzerine. %100 organik baldır bu da. Anne sütü neyse bu balın doğallığı da o kadar. Bu da cevizimiz. Gene Dazkırı'mızın köylerinden aldığımız cevizlerimiz. Birçok zamanlar oldu. En kötü zamanlarımdan bir tanesi bundan 7-8 sene önceydi galiba. Her gün artık ertesi günü esnaflığı bırakacağım, artık kapatacağım, bir daha esnaflık yapmayacağım, elime hamur almayacağım dediğim zamanlardı. Çok kötü zamanlardı. Ticari olarak yaptığımız anlaşmaların yolunda gitmemesinden kaynaklanıyor. Ve daha sonra da ya bizim iş şu şekildedir. En küçük hatayı götürmeyecek bir iştir. Öyle bir hataydı bizimkisi zamanında. Her gün mesela sabahleyin geliyorsun dükkana. Bugün son günüm diyorsun. Akşamleyin personellerin maaşları bile çıkmıyor. Mesela günlük yevmiyeleri çıkmıyor. İşte onlara maaşlarını ödemeye çalışıyorsun, maaşlarını vermeye çalışıyorsun. Abi işte bugün iş yapmadık, bize para verme diyen arkadaşlarım vardı benim mesela. Çalışan arkadaşlarım vardı, personelim vardı. Olur mu dedim ya, bugün biz çalışmıyorsak yarın çalışırız, yarın çok para mı alacaksınız o zaman dediğim diye oldu. Onlar aşılıyordu beni. Sabahleyin tekrardan gelip Bismillah deyip açıp tekrardan başlayıp tekrar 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 derken evet.
Pandemiden önceki zamanlar. Yani tam böyle pandeminin girmediği sene. Tam böyle her şey yoluna girdi dedi. Çok güzeldi her şey. Tamam oluyoruz artık. Herkes bizi tanıyacak. Pandemi girdi araya. Ortalama 1,5-2 yıl. Dükkanlarımız kapatıldı. Müşteri alamadık. Sadece paket servisine çalıştık. Hadi bunlar da yetmiyormuş gibi ekonomik olaraktan bir kriz daha geldi. Her şey daha çok allak bullak oldu. Şimdi tekrardan gene başlama evresindeyiz. İnşallah <laughs> bilmiyorum ya. Esnaflık çok zor. İnsanları memnun etmek çok zor. En ufak bir şeyde bir kişi 10 kişiye bedeldir her zaman için. Çok güzel bir şey. Müşteriyi toplamak çok basittir. İktisat ne der? Fiyat düşünce talep artar der, değil mi? İktisat budur yani. Ama o değildir iktisat. Evet, belli bir dönem talep artar ama her zaman kalite o seviyede kalmaz. Esnaflık aynı böyle iktisat gibidir. Ben çok severim iktisatı. İktisatı kullansınlar, esnaflığı da öyle yapsınlar yani. Arı yetiştirmek istiyorum. Doğaya çıkayım. <laughs> Atla kendime mangal yapayım. Yani emeklilik zamanlarından bahsediyorum. İlerleyen zamanlarda. Çok ilerleyen değil bu tabii. EYT çıksaydı bana da 2000 girişliyim ben de. 2000 girişli olmuş olsaydı 40 yaşında emekli olacaktım. O zaman hayallerim çok yakın gibiydi. Bir 45-50 yaşlarında falan köy hayatına geçerdim herhalde. Hayvanlarla olacağım bundan sonra. Bugüne kadar çok doğayla olacağım. Ağaç ekeceğim ömrümün geri kalan kısmında. Hayvanları yetiştireceğim. Gene sokak hayvanları benim için çok önemli. Şu anda da yapıyorum. Gene elimden geldiğince sokak hayvanlarını beslemeye çalışıyorum. Günlük buradaki çıkan malzemelerle. Atmam hiç. Yenilmeyen, atılmayacak, bayatlayacak malzemeleri sokak hayvanlarına gidiyorum, besliyorum. Beni bir görseniz, hepsi tanır. Korna çalmama gerek yok. Direkt arabanın yanına geliyorlar zaten. Bizi tanıyın, Cilveli'yi tanıyın, Ballı Cevizli'yi tanıyın. Çok uzakta değiliz. Afyonkarahisar'ın Dazkırı ilçesindeyiz. Ankara asfaltının dibindeyiz. Dazkırı'nın hemen girişindeyiz. Sizleri bekliyoruz.